Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle tekrardan beraberim. Bugün sizlere Kinza Finance tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Kinza Finance BNB Chain ağında kurulmuş bir DeFi platformu. Borç alıp borç verebildiğiniz bir platform ve şu an token'ı çıkmamış durumda ve airdrop yapacaklarını açıkladılar. Benim de son zamanlarda yaklaşık bir sene içerisinde bir sürü güzel airdrop aldık. Bu airdroplardan bir tanesi de Kinza Finance olabilir. Çünkü tokenomics'lerinde dağıttıkları zaman %5 bir token ayırmışlar airdrop'a. Tokenomics kısmından buna bakabilirsiniz. Sitelerinde mevcuttur ve birazdan sitelerinde size tanıtacağım. Ve ayrıca %50'lik bir oranda komüniteye ayırmışlar. Yani bunun içerisinde ne kadar airdrop, ne kadarı değil, bunu tokenları çıktığı zaman göreceğiz arkadaşlar. Yakın zamanda buna benzer bir Jito platformu airdrop yapmıştı ve minimum 10.000 dolar kullanıcılarına airdrop değerinde tokenlarını dağıttı arkadaşlar. Hemen Kinza Finance'in platformuna geçelim beraber. Markete baktığımız zaman şu an 132 milyon dolarlık bir markete ulaştılar. Borç aldı, borç verdiği toplamda şu an 78 milyon dolar. Borç verdiği de 53 milyon dolar. Toplamda 132 milyon dolar kilitlenmiş bir token bulunuyor arkadaşlar. Ve BSC ağındaki DefiLlama verilerine baktığımız zaman şu an Kinza Finance 7. sıraya yükselmiş seviyede arkadaşlar. Bir ay içerisinde %443 oranında bir büyüme kat etmişler. Bu da zaten ben ilk girdiğim zaman Kasım'ın ortalarında 8 milyon 10 milyon dolar seviyesindeyken girmiştim ben. Ve o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam 36 ile 40. sıralardaydı BNB Chain ağında. Toplam TVL'i en yüksek olanların arasındaydı. İlk 40'taydı. Ama çok hızlı bir ivmeyle beraber ilk 7'ye kadar girmiş durumda. Şimdi yarın bir gün bu ilk 5'e girdiği zaman zaten şu an burada gördüğünüz ilk 10'dakilerin hepsinin token'ı çıkmış. Şu an Kinza Finance'in bir token'ı yok arkadaşlar ve güzel bir airdrop bekliyoruz. Şimdi hemen platforma geçelim. Platformda airdrop sekmesini koymuşlar zaten gördüğünüz gibi. Burada bir puan sistemimiz var. Önemli olan Kinza Finance'de bir ne kadar para yatırdığınız ve bu yatırdığınız paranın süresi arkadaşlar. Her 100 dolar başına bir puan veriyor. Yani 100 dolarınız 10 gün boyunca kilitlendiği zaman 10 puan elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Şu an benim 296 gibi bir puanım birikmiş. Ama size burada videonun sonunda çok güzel bir detay söyleyeceğim. Böyle koyduğunuz 100 doları veya tabii ki riskinize göre aldığınız 1000 doları 2 kat hatta 2,5 kat seviyesinde arttırabileceğiniz bir taktik göstereceğim şimdi size. Şimdi size mükemmel bir taktik göstereceğim. Hemen market kısmına geldikten sonra burada benim elimde olan hemen bakıyorum USDT olması lazım 1.25 dolar. USDT gelip bunu supply kısmına hemen 25 dolarımızı supply edelim.
Çünkü burada borç almadan puan almıyoruz arkadaşlar. Borç verme kısmından bize sistem bir puan veriyor. Her 100 dolar karşılığında günlük 1 dolar alacak şekilde bir puan verme sistemi var. Hemen buraya maksimum dedikten sonra approve diyoruz. İlk önce USDT'lerimizi onaylıyoruz ve ardından supply ediyoruz arkadaşlar. BNB ucuz, ortalama bir maliyeti var. 17 dolar 0.17 centlik bize bir maliyet çıkardı supply kısmına. Hemen dashboard kısmına geldiğim zaman evet 25 dolar burada bizim bakiyemiz gözüküyor arkadaşlar. Ve ardından market kısmına gelip buradan USDC borç alıyoruz arkadaşlar. Ama ben ters bir işlem yaptım. Buradaki ters işlemim özellikle şurada collateral type kısmına dikkat edip bunlar borç verdiğimiz şeyleri geri borç alabileceğimiz türden coinleri gösteriyor. Ben az önce USDT yatırdım. Isolated diyor. Bu yüzden borç alamayacağım diğer kısımlardan. Ama siz USDC yatırıp ardından USDT borç alabilirsiniz arkadaşlar. Ve ardından yaklaşık 25 dolara karşılık bir 15 dolarlık borç aldığınız zaman bunu geri PancakeSwap'tan USDT'ye çevirip ardından yeniden borç verebilirsiniz. Böylece yatırdığınız buradaki sermaye 10.000 dolar, 20.000 doları 10.000 dolar yatırdıysanız 20.000 dolar, 18.000, 20.000 lirayı 18 daha 38.000 lira şeklinde iki kat şeklinde burada panele gösterebilirsiniz ve bu daha çok puan kazanmanızı sağlar. Kinza Finance kendisinin açıkladığı gibi Q1 döneminde <clears throat> tokenların çıkacağını açıkladı. Q1 yani ocağın sonuna kadar, şu an ocağın 13'ündeyiz. Ocağın sonuna kadar gelebilir. Benim tahminim Şubat sonu, Şubat ortası gibi olur. Çünkü şu an kriptolardaki yükselişteki hype'ı kaçıracaklarını pek zannetmiyorum arkadaşlar. Hemen şu görseli de buluyorum. Q1 2024 KZA, TG ve Airdrop şeklinde açıklamışlar. Güzel kazandıracak bir airdrop olacağını düşünüyorum. Çünkü Jito'da gerçekten çok güzel seviyelerde bize kazandırmıştı. Önemli olan kısımda My Total Points kısmına 100'ün üstüne çıkarmaya çalışın. Belki 100 puan ya da 200 puan sınırı olabilir. Sıralamanızı ilk 10.000'e sokmaya çalışın. Şu an ben 5918. sıradayım. Analysis kısmına geldiğimiz zaman Kinza'da zaten kaç bin kişinin şu an mevcutta kullanıcı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an yaklaşık benzersiz 63.407 kullanıcı var. İlk 10.000'e girmeniz, ilk 15.000'e girmeniz sizin için bunların %55 depozit eden kullanıcılar. İlk 10.000'e girmeniz size garanti bir airdrop eğer yaparlarsa sağlayabileceğini düşünüyorum. Ya da ilk 5000'de olabilir bu. Tabii ki sizin sermayenize ve riskinize bağlı. Kinza Finance böyle arkadaşlar. Beni artık YouTube'dan seri bir şekilde takip edebilirsiniz. Ve ayrıca referans numarası olarak da aşağıya bir referans linki paylaşacağım. Bu referans linkinden şuradaki kodum paylaştığım zaman ayrıca siz %10 her yatırdığınız puan için %10 puan alacaksınız. O gün içerisinde 10 puan kazandıysanız bir puan da benim referans linkimden sizlere gelmiş olacak. Herkese çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.